Selam, selam.
Ay, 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 ay.
Selam.
Ya ay.
Aşkım hayatım.
Ya
Pardon.
apartmanın güzel ailesi. Ben hayatımda bu kadar birbirine yakışan bir çift ben daha hiç görmedim. Ay bu ne bu güzellik, bu güzellik.
Ya ya bir çocuk bu kadar yakışıklı olabilir mi oğlum? Patakobin gibi lan, aynı Patakobin ha.
Hayır, onun güzelliği annesinde.
Ay.
Ay.
Ay merhabalar, biz lafa öncelikle teşekkür ediyorum. Efendim merhabalar, bizler komşularınız efendim, ben Yeter.
Merhaba. Merhaba hanımefendi.
Eşim Ozan.
Merhabalar Ozan ben,
Ya her zaman
Ozan Bey,
merhaba.
Bu da
bak.
Merhaba.
ailemizin minik ve biricik üyesi Ardacan bebeğimiz.
Evet bak her zaman her zaman bu aile böyledir. Yani her zaman Ozan Bey karısını honore eder.
Evet.
Yani ben isterim ki her zaman her eş Ozan Bey gibi olsun.
Ne güzel efendim, ben Çiçek, eşim Mesut.
Çok memnun oldum, çok memnun
Memnun oldum.
E, şu kanepelerden almaz mısınız?
oldum.
Çok teşekkür ederim.
Evet lütfen.
Ay
Lütfen.
Aa, yeter.
ne oldu hayatım, ne oldu?
Ev hediyesini unuttuk arabada.
Ay inanmıyorum, çok ayıp oldu.
Evet.
Ah, ben hemen gideyim alayım geleyim ev
Yok estağfurullah.
Sen onu al gel.
hediyesini.
Ay ben de güzel güzel rahat rahat otururuz dedim ama bebeğin bezini almamışım. Ben de bir koşu bezi alıp geleyim. Naimeciğim.
Canım, canımın içi.
Canımın içi. Çocuğa birazcık göz kulak olur musun? Bezi alıp gelivereyim hemen.
Elbette. Bu saatten sonra bu çocuk benim çocuğum.
Teşekkür ederim.
Öyle düşün.
Ay benim canım. Hemen geliyoruz efendim.
Canım.
Biz de o.
Hemen gel Ozan'cığım çıkalım hallediverelim
Tamam, hemen.
Hiç merak etmeyin.
hemen.
Hadi isterseniz bir tane daha yapın.
Hemen, hemen geliyoruz.
<laughs>
<laughs>
Maşallah, maşallah.
Bak, gördün değil mi? Normal insanlar da var. Normal insanlar, normal aileler.
Evet, evet ne güzel. İşte şans.
Sen öyle san Mesut. O Ozan var ya, kıl kuyruk dikilen Ozan var ya o Ozan. Anlat.
Kumarbaz. Ailesinden kalan bütün parayı Vegas'ta ne yaptıydı da yediydi?
Blahşeh, blahşeh oynadı.
Ha, hepsi.
O çevirmelilerden hepsini yemiş.
Hepsini yedi. Bütün hepsini yedi.
Hadi ya.
Tabii. Şimdi de at yarışına diyorlar sardı. Şişek gibi bir şey yapıyormuş. Bilmiyorum ben, hiç haberim yok da.
Sabah, sabah ata gidiyormuş, akşam da horoz dövüştürmeye.
O biri neydi? Hep curling, curling yapıyorlarmış.
Korling, korling. Korling.
Şimdi bir curling diye bir şey varmış. Bütün parayı ona verince ki şey kal. Aa bak şöyle, şöyle şöyle yapıyorlar ya. O bütün parayı da ona verince şimdi kiralarda sürünüyorlar.
Ay ya, yazık kadına be.
Ama ona hiç acıma. O da madde işinde diyorlar.
Ya yok artık ya, of.
Hı hı hı.
Söylemeyecektik de. Şu tuttuğum puset var ya. Paravan o, paravan. Onun köşesine bucağına sıkıştırıyorlar, gidip satıyorlar. Geçen de anasını o sattıkları parayla İznik'ten üç katlı villa aldılar, üç katlı, sıfır.
Bana bak. Sen bunu... Ya paşa! Sen bunu nereden öğrendin?
Tapu da Nizamettin abi söyledi de akşam böyle uyurken, tam uyurken söyleyecektim hani belki işe yarar diye.
Ya... Ne? Bunların beni çıldırttığını biliyorsun paşa. Paşa çıldırıyorum bak. <laughs> Ağzına vururum vallahi. <laughs> Şöyle yükseliveriyormuşum gülerken. İyi ki sen.
İyi ki sen.
Ya bak dedikodudan alev aldınız be.
Üf, yandım vallahi.
Gıybetten kulağımız kanadı artık.
Ay, buraya bunu, puseti de bıraktılar. Ay, bizim başımıza bir iş gelmesin.
Hayatım ne iş gelecek saçmalama Allah aşkına.
Yazık köşesi diyor.
Tuhaf tuhaf hikayeler bunlar.
Biz sizin iyiliğiniz için söylüyoruz. Yani şimdi evvelisi gün sizin elinize bu puseti verirler de A noktasından B noktasına gidin derlerse... ...hani sizi kurye olarak kullanmış olurlar.
Beni kurye yapıyorlardı az kalsın. Hanımım kurtardı.
Aman.
Yine böyle çektim adamı.
Söylediğiniz hiçbir şeye inanmıyorum kardeşim. Deli saçması bu.
Ay kıyamam, bu da ağladı. Ama buna da yazık yani, küçücük bebek ya.
Şuraya gidip de gelin gel. Yo yo geri gel.
Bu var ya buna acımayın buna. Günde en az sekiz on kere bu <laughs> diyor bu aralıksız. Bu hava. Öyle masraflı ki bu. Meme almadı meme. Kadının normal orijinal memesinden sütü almadı gitti parayla süt alıyor. Öyle böyle düşüncesiz bir çocuk. Sabaha kadar böyle sabah ışıklarına kadar aa, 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 iğrenç şekilde ağlıyor. Korkunç bir şey bu.
Şimdi yalan olmasın. Ee, bir de polis... Yok yok değil mi? Bir de polisse falan yakalandıkları zaman çocuğu eğitmişler. Çocuk başlıyormuş ağlamaya. Tabii canım, küçük yaşta eğitiyorlar. Öyle diyorlar. Eğitilmiş bir şey bu.
Şu anda altı aylık bebeğin dedikodusunu mu yapıyorsunuz ya siz?
Bir dakika dur.
Polis, polis dedi ki.
Ay benim paşam. Ay benim canım. Ay benim tatlım. Maviş maviş. Berbat göz rengi falan çok kötü.
Siz şu an çocuğun dedikodusunu yapıyorsunuz. Farkındasınız değil mi?
Ama çocuk olsa deccal bu, çocuk değil.
Çocuğa benziyordu. Vallahi çocuk değil o. O Deccal.
Adam kanter içinde kaldı. İnanmıyor musun Allah aşkına?
Sıcak ya.
Tamam canım, tamam prensim, tamam canım. La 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 la. Ay vallahi bir şey dökülür diye korktum ha.
Ben böyle bir apartmanda ben çocuğumu falan büyütmek istemiyorum. Böyle bir çocukla arkadaş büyüsün istemiyorum ben çocuğum.
Hayatım saçmalama, altı aylık bebek bu ya. Yalan söylüyorlar, görmüyor musun? Sen de iyice bunlara inanmaya başladın ha.
Ah geldim geldim.
Ee, işte ev hediyenizi getirdik.
Geldim.
<laughs> Ee, buyurun, buyurun.
Ay aldım eşyaları geldim.
Ee, yani işte öyle bir şey aldık size.
Ha, güle güle kullanın.
<laughs> Güle güle.
Ne yaptı benim minnoşum? Bir sıkıntı çıkardı mı Naimeciğim?
Senin minnoşun hiçbir sıkıntı çıkarmadı. Azıcık ağladı ama benim kulağıma bir ninni, bir Fransızca şarkı gibi geldi.
Ay.
Baksana sevgimle de uyuttum onu.
Ay şimdi hazır uyuyor ya. Hani böyle dürtüp sarsıp da diyorum çocuğu uyandırmayalım.
Ee.
Bir şeyler eksikti. Hazır sen bakıyorsun. Şu markete gidip bir toplu alışverişimi yapıp geleyim mi sana zahmet?
Olmaz! Ay yok <laughs> efendim, biz niye bakalım sizin çocuğunuza değil mi burada? Alın çocuğunuzu da götürün gidin işte.
Bu çıkış.
Al hayatım çocuğu sen. Yürü gidelim biz buradan.
Gidiyorum o zaman, aldım zaten görüşürüz.
Tamam gidelim biz şuradan hemen yürüyelim gidelim.
Şey Ozan Bey, bir dakika ya, yanlış anladınız.
Tamam tamam Ozan Bey böyle bir şey yok. Yok yanlış ama biz de her şeyi anladık. Biz doğru anladık.
Ozan Beyciğim lütfen bakar mısınız?
Doğru. Biz anladık amca şey, her şeyi hallettik.
Beyefendi vallahi yanlış anladınız.
Ozito. Ozito arayın arayın. Örnek aile. Arayın.
Ararlar, ararlar.
Ayıp oldu insanlara ya. Bak sırf gaza getirdiniz. Beğendiniz mi yaptığınızı? Çiçek. Allah aşkına göz göre göre insanları kovdun hayatım ya.
Ay evet, biraz ayıp ettim değil mi?
Biraz mı? Ya şu iki dedikoducuya inandın hayatım. Sabahtan beri trip atıyorsun bir de ya. Böyle bir şey olamaz.
Ay evet, çok ayıp oldu ya.
Aşk olsun artık yeter ya. Sustuk sustuk. Daha apartmanın girişinde şöyle büyük bir bitki vardı. Onun şerefsizliklerini anlatacaktım. Daha da anlatmam. Ayıp ya. Vallahi elim ayağım boşaldı. Hanımın baksana düştü kaldı orada yani.
He.
Fenalaştık. Daraldım ben. Bir yüzüme su çarpayım. Çıkıp gidelim buradan Naime.
Gidelim aşkım, gidelim.
Ağzımdan tükürük mükürük çıktı. Sinirlendim yani.
Gidelim hayatım.
Müsaadenle.
Hepsi şu yeleklerden oluyor da. Hiçbir şey senin değerini benim gözümde bir gram düşüremez. Ne değeri varsa. Daha tuvalet eğitimi yok. Bana bak, hayatım bu çıktıktan sonra şöyle klozetin etrafını öyle kloroklarla iyice temizle, tamam mı canım benim?
Kendilerini gömüyorlar görüyor musun?
Allah şimdi günah yazmasın, bunun anası da böyleydi.
Senin acaba günah yazılacak yerin kalmış mıdır?
Ay ben günahtan çok korkarım yalnız.
Ha.
Aa çok korkarım. Kokuyorsa kokuyor derim. Yalan mesela daha büyük bir günah.
Hadi aşkım.
Hadi vurun gözüm cennet kokulun.
Hadi ben çok acıktım, hemen eve gidelim hadi.
Ha, gece. Zaten ocakta da yemeğim vardı. Size tekrar hayırlı olsun güzelim benim.
Ne yaptın kız hakikat?
Pilav ve kuru fasulye.
En sevdiklerim. Bayılırım ya, sen mükemmel bir insansın. İyi ki sen.
İyi sen. Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Gel canım benim.
Size konuşmayacaktım, hiçbir şekilde konuşmayacaktım da son şunu da söyleyeyim. Yemek falan kötü, o kadar kötü yapıyor ki. Böyle sofradan kalkarsın, koşarak açarsın yani. Kuru fasulye falan. Ben aç kaldım ya. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Hayatım bu neydi ya? Bu ne böyle?
Şuraya bakar mısın? Kendileri sanki çok iyi, muhteşemler de sürekli milleti kötülüyorlar ya.
Aa! Ay evet, ben de ilk başta beni bir kara delik gibi içlerine aldılar ama sonradan sonradan anladım. Yok çocuğun dedikodusu yok diyor, bitkiyi söyleyeceğim falan. Sırf fiskos, fiskos, fiskos. Bu ne ya?
Evet, işleri güçleri milletin kötülükleri olmuş ya. Hayır, sen kimsin?
Evet.
Tipine bir bakıyor musun acaba?
Hiç, hiç.
Tuhaf tuhaf hareketler falan.
Böyle böyle konuşmalar değil mi? Ay biz, ay biz iyi ki böyle insanlar değiliz hayatım.
Herhalde biz öyle bir şey olabilir miyiz öyle tipler ya? İyi ki değiliz.
Evet.
Hadi.
İyi ki.
Aa!
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.